Merhaba arkadaşlar. Ee, biraz atış yapmaya geldim. İlk geldiğimde güzeldi ama şu an rüzgar çıktı. Yine birkaç atış yapacağım. Tüpü doldurdum pompayla. Ee, Kral'dan pompa almıştım. Ee, şu son seri ithal ürün. Gayet güzel. Tek seferde e, yüz elliden iki yüz elliye bastım. Gayet güzel. Şimdi atışları e, videoya almaya çalışacağım. Telefonu e, hedefe bırakacağım. E, bakalım güzel bir şey çıkarsa yayınlayacağım. Evet, aslan parçası burada yatıyor. Moderatörümüzü taktık. Yankı yapıyor. Şimdi atacağımız mesafe buradan gösterebilir miyim? yüz metrede. Ortada gözüken e, beyaz hedef kağıdı üzerindeki siyah yerde e, gong var. Ona atış yapacağım. Bir de oraya kaydımızı başlatalım bakalım.